Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation 5 kutu açılımı yapacağız. Babam da bana yardım edecek. Biz CD'li almadık. Hemen açmaya başlayalım. Çok güzel.
Tamam. Ben sana çıkarmasına yardımcı olayım.
Çok ağır. Bayağı ağır. Şöyle. Evet. Burada garanti belgesi falan var. Bu ne? Evet. Burada kumandası var. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten bayağı güzel arkadaşlar. Bakın. Efsane bir zaten hep bu bekleniyor. Kumandası çok merak ediliyor. Burada ikinci kumanda var. Bu da siyah. Bu burada dursun. Hemen. Şimdi burada güç kablosu falan var filan. Bunlar var, yazılar var. Şurada bir şey var mı? Burada da herhalde televizyona bağlama kumandası var. Burayı açalım hemen. Burada ne var? Bu da bir tane kablo.
Televizyon bağlantısı o. Diğeri kolun şarj kablosu.
Şöyle şunu nasıl açacağız bunu? Burada da PlayStation'a oturtma şeyi var. Şunu da buraya koyalım hemen. Bunun altında bir şey yok. Şunu mu kaldırmamız gerek? Şu da bir şey daha var. Derken geldik. Şimdi bunu açalım mı?
Konsolun açıyor.
İşte PlayStation 5. Evet. Açılmıyor. Ve evet. Şu açılmıyor. Açalım şunu. Şöyle. Ve PlayStation 5. Çok ağır. Kule gibi bir şey.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.